Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil pek çok konuda önemli açıklamalarda bulundu. Kotil'in açıklamalarından öne çıkan bölümler şöyle. İhracata iyi bir yerdeyiz. Hürkuş'u dünyaya yayıyoruz. Atağın ihracatı devam ediyor. Üretimde de başarılıyız. Milli Muharip Uçağı ve Atak ikiyi yapıyoruz. Hürjet'i iki bin yirmi üç Mart ayında havalandırıyoruz. Hürjet'i iki bin yirmi üç Mart ayında havalandırıyoruz. Milli Muharip Uçağın önünden giden Hürjet ülkemiz için çok ama çok önemli. Uydu alanında iddialıyız. Uydumuzu yapıyor, TürkSat altıyı üretiyoruz. Göktürk'ü de yeniliyoruz. Katar'da da uydumuz için müşteri arıyoruz. Üç uydumuzu ülkeye satma niyetindeyiz. Uydu konusunda dünyaya büyük sürpriz yapacağız. Çok büyük oynuyoruz. Aselsan, Roketsan ve diğer şirketlerimizde beşinci nesil savaş uçağı yapıyoruz. Bu kadar büyük proje için Türkiye'nin ötesini geçmek ve dünyaya yayılmak gerekiyor. Onun için Malezya'da, Pakistan'da mühendislerimiz bulunuyor. Tüm dünya bizi görmeli, duymalı. Çünkü biz şu anda iki bin ellilerin hatta iki bin yüzlerin projelerini ortaya koyuyoruz.